Merhabalar, bugün sizlere Smart Box adında otomatik yemleme makinemizi tanıtacağım. Bu makinenin en temelde amacı başında bir bakan görevli olmadığı zaman, yani sahipleri de olmadığı zaman otomatik siz olmadan yem dökmesi. Zaten adıyla da akıllı kutu demek. Makinamız 15 kilo mama alıyor. Yani bir torbayı geçiyor. Ve burada otomatik haznesinden mamasını döküyor. Burada da otomatik sulamasını yapıyor. Şimdi her hayvanın öğünü, aldığı öğünlerde aldığı gramajlar farklı. Yavru köpeklere 3 öğün veriliyor, büyük köpeklere 2 öğün. Yani istediğiniz tarzda siz nasıl besliyorsanız burada dijital akıllı saatimizden ayarlayabiliyorsunuz. Haftanın her günü, yani sürekli istediğiniz kadar her günü kaç öğün ve kaç gram döküleceği, kaç litre su döküleceği her şey ayarlanabiliyor. Mama üst hazneden dökülüyor. Burada zaten bir gösterge camımız var. Mamamızın bitip bitmediğini görmek için. Kaplarımızın ucunda fitiller var. Fitillerden dolayı da mamalar hava almıyor. Bu şekilde açıyoruz kilidini. Bu şekilde. Burada elceklerimiz var. Daha kolay açabilmek için. Arkasında da montaj için demirlerimiz var. Burada suluk motorumuz var. Zaten 220 volt da çalışıyor ev priziyle. Burada da su hattına bir boru çekecek. Zaten şimdi sizlere onu kendi köpeklerinde, kendi kafeslerinde uygulamalı olarak anlatacağım. Zaten boruları da, su borularını da içinde gönderiyorum. Yani bu şekilde böyle bir makine yaptık. Yani ben zaten 2 yıldır kendi köpeklerimde kullanıyorum. Gayet de memnunum. Yani çok güzel. Size şimdi kafesteki olan tanıtımını yapmaya geçelim. Şimdi kendi kafeslerimize geldik. Zaten bütün köpeklerimize de kullandığımızı söyledim. Bir tek köpeklerimiz değil, tavuklarımız, güvercinlerimizde de aynı sistemi kullanıyoruz. Şimdi isterseniz kafesin içinde güzel bir şekilde tanıtımını yapayım size. Makinemizi 220 volt prizimize takıyoruz. Zaman saatimiz ayarlı. Buradan su çeşme tesisatına bağlantımızı yaptık. Bu şekilde buraya da bağladık. Şu anda zaman saati çalışıyor. Su sistemi de burada bağlı. Kabı açalım. Kabı açtıktan sonra içine köpek mamamızı bu şekilde Mamamızı döktükten sonra zaten burada gösterge camımızda da görebiliyoruz. Zaman saatimiz dakikası geldiği zaman da hem sulamasını hem de mama dökümünü yapacak. Zaten dediğim gibi dilediğiniz şekilde ayarını yaparak porsiyon ayarını da buradan yapıyorsunuz. Ne kadar su, ne kadar yem dökeceğini. Evet, zamanı geldiği zaman da hem suyumuzu hem de mamamızı dökümünü gerçekleştiriyoruz. Zamanı durduğu zaman yem ve sulaması da stop ediyor. İstediğiniz miktarda tabii ki bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bir dostumuz da bu şekilde yemeğini yiyor.